Kırmızı Başlıklı Kız Masalı. Çok eski zamanlarda küçük bir kız yaşarmış. Bu kıza yaşadıkları yerde herkes giydiği kırmızı başlıklı pelerinden dolayı kırmızı başlıklı kız dermiş. Kırmızı başlıklı kız annesiyle birlikte küçük köylerinde yaşarmış. Kırmızı başlıklı kızın bir de babaannesi varmış. Babaannesi ormanın içinde güzel bir evde tek başına yaşıyormuş. Kırmızı başlıklı kız babaannesini ziyarete gittiğinde babaannesi ona birbirinden güzel masallar ve öyküler anlatır. Onunla birlikte güzel vakit geçirmek kırmızı başlıklı kızın çok hoşuna gidermiş. Kırmızı başlıklı kızın babaannesi bir ara çok hasta olmuş. Küçük kızın annesi de babaanneye iyileşmesi için sebze yemeği ve bol tahıllı ekmek yapmış. Bu yaptıklarını da sepete koyup küçük kızın babaannesine götürmesini istemiş. Kırmızı başlıklı kız da kahvaltısını yapıp annesinin hazırladığı sepeti götürmek için almış. Annesi küçük kızını uğurlarken her zaman gittikleri yoldan gitmesini ve ormanda oyalanmamasını, ayrıca yabancılarla da konuşmamasını söylemiş. Annesinin söylediklerini pek dinlemeyip önemsemeyen kırmızı başlıklı kız sepeti alıp hızlı adımlarla ormana dalmış. Kırmızı başlıklı kız hoplaya zıplaya ormanda ilerlerken kurt onu görüp takip etmiş. Daha sonra kurt bir yolunu bulup küçük kızın önüne çıkmış ve kibar bir şekilde nereye gittiğini, neden gittiğini sormuş. Bizim kırmızı başlıklı küçük kız da annesinin söylediklerini unutup ve bu arada daha önce de hiç kurt görmediği için kurdun da onunla kibar konuşmasından etkilenerek hasta olan babaannesine yiyecek götürdüğünü söylemiş. Kötü kalpli kurt bunları duyunca hemen bir plan yapıp küçük kızdan önce babaannenin evine ulaşıvermiş.
Eve ulaşan kurt babaanneyi hasta yatağında tek lokmada mideye indirivermiş. Daha sonra babaannenin kıyafetlerinden giyip kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Çok geçmeden olanlardan haberi olmayan kırmızı başlıklı kız babaannesinin evine ulaşmış ve kapıyı 3 kere çalıp "Babaanneciğim, ben geldim. Kırmızı başlıklı torunun. Sana iyi gelecek yiyecekler getirdim" demiş. Kötü kalpli kurt da babaanne kılığında yattığı yataktan ona içeri girmesini söylemiş. Kırmızı başlıklı kız içeri girince çok şaşırıp sormuş. "Babaanne, senin kulakların neden bu kadar büyük?" demiş. Kurt da "Seni daha iyi duyabilmek için" demiş. Babaannesinin gözlerini fark eden kırmızı başlıklı kız, "Babaanne, senin gözlerin neden bu kadar büyük?" demiş. Kurt cevaplamış, "Seni daha iyi görebilmek için yavrum" demiş. Kurdun konuşması <clears throat> sırasında küçük kız ağzının büyük olduğunu görmüş ve heyecanla sormuş. "Babaanne, senin ağzın neden bu kadar büyük?" demiş. Kurt <clears throat> hemen "Seni daha iyi yiyebilmek için" deyip kırmızı başlıklı kızı tek lokmada midesine indirmiş. Babaanneyi ve torununu midesine indiren kurt yatakta uyuyakalmış. Olaydan kısa bir süre sonra ormanda dolaşan iyi kalpli avcı babaannenin evinin kapısının açık olduğunu görüp şüphelenmiş ve seslenmiş. Ama içeriden ses gelmeyince <clears throat> eve girerek kurdun yatakta yattığını görmüş. Hemen o anda kurdun kocaman karnını gördüğünde karnını açıp babaanneyi ve torunu kırmızı başlıklı kızı oradan çıkarmış. Kurda iyi bir ders olması için de karnına taş koyup onu ormanın uzak bir yerine bırakmış. Kurdun yaptıklarından sonra kırmızı başlıklı kız da bu yaşadıklarından iyi bir ders çıkarıp tanımadığı kişilerle konuşmaması gerektiğini çok iyi öğrenmiş. Bir daha annesinin söylediklerini çok dikkatli bir şekilde dinlemeye ve onlara uymaya karar vermiş. O günden sonra babaanne, anne ve kırmızı başlıklı kız mutlu mesut yaşamışlar. Kırmızı başlıklı kız masalı da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş.
Biri masalı dinleyenlere, biri kırmızı başlıklı kızın sepetine, biri de masalı anlatana.